Hepinize selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk izleyeceğiz. Türkçe çeviri olarak altyazı, e, Türkçe olarak altyazı geldi. E, hadi bakalım izleyelim. Yeni Brawl Talk geldiği için bu videoyu çekmek zorundayım. Hadi bakalım.
Two, one. Drop!
Aga be. Öldü. Hayır.
Buddy, tell me your last words.
Yapma. Söyle.
I hear you.
Hadi.
And welcome to Brawl Talk.
<laughs> Burası gerçekten çok komik olmuş ama. Bana göre çok komik oldu burası.
Welcome to Season six, the Golden Bomb Game.
İşte altıncı sezonumuz Altın Colt.
We are going back to our Wild West roots with Belle.
Evet arkadaşlar, yeni karakter Belle.
Belle is the chromatic brawler of the season.
Belle bu sezonun kromatik savaşçısı.
She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Bulabildiği tüm kasabalarda banka soymaya bağlanan bir haydutmuş.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile is bouncing back and forth along the enemies until they spread out.
Keskin nişancı. Ee, evet, keskin nişancı. İleri ve geri sekmeye devam eder. Tamam.
That's right, and for her super, she fires a special bullet, and after it hits the target, that target will take extra damage from
Süper saldırısındayız arkadaşlar. Özel bir mermi ateşler. Mermi hedef vurduktan sonra bu hedef herkesten ekstra hasar alırmış.
She's also getting a killer skin in the Brawl Pass, which is called Belle.
Mükemmel bence. Çok havalı bir kostüm geliyor.
But don't worry, we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin.
Adı e, Belle Gold diye bir tane kostüm. Ve arkadaşlar Colt'u çok sevdim ben. Colt çok iyi kostümü.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruff, Fortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
Marshal Rouse, Talih Düşmanı Tara, Amber de la Vega ve Hızlı Tara gibi kostümler geliyor.
But it doesn't stop there.
Edgar'ın kostümünü biraz sevmedim ama olsun, güzel.
In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon eight bit as well as two exclusive profile icons.
And for Golden Week, we are getting Neko Bea
Güzel. Arkadaşlar kusura bakmayın ama yani bana göre bu sezon gelen kostümler birazcık saçmalamış bence. Ee, çoğu güzel ama bazıları çok fazla abartmış diyebilirim. Ama yine de güzel. Hadi izlemeye devam edelim.
and Gold Neko Bea.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Gold Nekobi, Lantern C gibi bir şey ve The Surge.
And Ryan,
Bu Surge'ü çok sevdim.
How about Archvillain Bea?
Bea de çok güzel ama dediğim gibi birazcık çok fazla saçmalamışlar dediğim gibi.
Great question, Danny. Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update. But there's more! We have a brand new Supercell Make campaign, Arenia's Summer Splash.
Ama güzel. Nisan Yaz Çatısı adlı yeni bir Supercell Make kampanyamız var.
So go check it out and design your own skin.
Ona da bir göz atın ve orada kendi kostümünüzü tasarlayın. Tamam.
Let's talk game modes, Ryan.
Hayır, oyun modlarından bahsedelim.
The new seasonal game mode is called This is a best of three where you'll try to eliminate three brawlers.
Yeni sezonluk oyun modumuz arkadaşlar Knockout. Rakip savaşçıyı yenmeye çalışacağız. üç maçta iki, üç maçta iki zafer modu.
Now the twist is that once you eliminate the brawler, they don't respawn, so you have to deal with the situation with only two brawlers on your side.
Buradaki esas olay bir savaşçıyı bir defa yendiğinizde savaşçı canlanmıyor. Aa, savaşçı canlanmıyor.
Hey, Danny, you heard about Squeak?
Squeak who?
The new brawler.
Squeak'ı duydum hiç?
Belle doesn't squeak.
Evet.
No! Squeak is the second brawler that's coming in this update.
Arkadaşlar Squeak bence mükemmel ya.
He's part of Colonel Ruff's Star Force Trio and an alien being who's evolved from accumulative drool on Ruff's dog toys.
Bence mükemmel bu savaşçı.
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls, and the brawler becomes
Güzel, çok iyi, çok iyi. Tamam, güzel güzel.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Ama şu şeyi anlamadım. Arkadaşlar şu e, dikenler Spike'ın e, Spike'ın ultisine benzetilmiş. O birazcık ne bileyim hoşuma gitmedi. Ama benim benim görüşüm. Evet, hayatında yani bombadan kaçmak istiyorsanız çabuk olmanız gerekecek.
It's gonna be released today.
Mayıs ayında yanacak ve gizemli enderine sahip olacak.
Besides that, we're getting more animated pins
And fast forward and rewind on replays.
Güzel.
and true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Güzel.
And Duo Showdown is coming to June.
Ve harita oluşuyor çift hesaplaşma modu da ekleniyor arkadaşlar.
So thank you for watching, and we see each other in June.
Arkadaşlar bir de üzücü bir şey var.
It's with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk.
Arkadaşlar Brawl Talk'ta Ryan son kez bulunuyor.
I've taken a new role at Supercell as the community lead overseeing all games. I've been on the Brawl Stars team for more than four years, from beta and global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens.
Ryan gidiyor arkadaşlar. Ryan gidiyor. Buna çok üzüldüm. Ryan gidiyor arkadaşlar.
We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this.
Gidiyor. Yani artık Ryan gelmeyecek. Burası çok üzücü ama.
But the future of Brawl Stars is very bright. We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible.
Evet.
I will be cheering you guys on from the sidelines. I will see you.
Ryan gidiyor arkadaşlar.
Ne-
Wait, you are not leaving me alone with Frank, right?
That's right. Danny, I brought you some backup.
Biraz destek getirmiş. Birkaç kişi daha geldi. Onların kim olduğunu bilmiyorum. Evet gençler, videomuz da bu kadar oldu. Sona çok üzüldüm ama gerçekten sondaki şeye çok üzüldüm. Sizleri çok seviyorum. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hadi hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.